Herkese merhaba, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir rulo pasta hazırlayacağız. Pastacı kremasıyla, yumuşacık kekiyle çok lezzetli bir pasta. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza 2 dolu yemek kaşığı unu, 2 dolu yemek kaşığı nişastayı ve 1 çay bardağı şekeri koyup karıştırıyoruz. Daha sonra 2,5 su bardağı sütü ilave edip yumurta sarılarını da koyup karıştıracağız ve pişireceğiz. Kremamızın kıvamı biraz koyu oluyor. Bu sizi korkutmasın. Daha sonra tereyağı ve krem şantiyi ekleyip mikserle çırptıktan sonra çok güzel bir krema olacak. Gördüğünüz gibi kıvamı bayağı yoğun. Şimdi tereyağımızı ekliyoruz ve eriyene kadar karıştıracağız. Daha sonra ağzını streçleyeceğiz ve soğuyana kadar bekleteceğiz. Kremamızı başka bir kaba koyup üzerini streçleyeceğim. Bunu sıcakken yapıyoruz. Soğumadan üzeri kabuklanmaması için üzerini streçliyorum. Streçin tamamen kremamıza temas etmesi gerekiyor. Yaklaşık 2-3 saat soğuduktan sonra toz halde krem şantiyi ekleyip mikserle çırpıyoruz. Kremamızı bir gün öncesinden hazırlarsak daha güzel olur. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar mikserleyeceğiz. İpek gibi çok güzel bir krema oluyor. Birçok tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Mutlaka deneyin. Şimdi pandispanyamızı hazırlıyoruz. Bunun için 4 yumurta akını 1 çay bardağı şekerle krem şanti kıvamına gelene kadar çırpacağız. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Mikserinizin çok kuvvetli olması gerekiyor ve kabımızın kuru olması, yumurta akının içerisine bir damla bile sarısından karışmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kıvamı mikseri kaldırdığımda ucunda kalacak şekilde olması lazım. Şimdi yumurta sarılarını tel çırpıcı ile çırpıyorum. Üzerine yaklaşık 7-8 yemek kaşığı kadar sıcak su ilave edip karıştırarak diğer kuru malzemelerimi ekliyorum. 1 çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, 2 dolu yemek kaşığı kakao ve 1 çay kaşığı kabartma tozunu koyup karıştıracağım. Daha sonra yumurta aklarını 3 seferde olacak şekilde karışımımıza ilave edeceğiz ve katlayarak karıştıracağız. Su miktarı az geldiği için ben 2 yemek kaşığı kadar daha ilave ettim. Toplamda 8 yemek kaşığı kadar sıcak su kullandım. Gördüğünüz gibi bu karışım ilk önce biraz koyu oluyor. Daha sonra yumurta aklarını ilave ettiğimiz zaman güzel bir kıvamı olacak.
Yumurta aklarını 3 seferde ilave ediyoruz ve kesinlikle çırpmıyoruz. Bu şekilde katlayarak karıştırıyoruz. İlk koyduğumuz yumurta akı tamamen karıştıktan sonra ikincisini ekleyip yine aynı şekilde katlayarak karıştırıyoruz. Kalan yumurta akımızı da ekleyip aynı şekilde katlayarak karıştıracağız. Pandispanya karışımını yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine döküp yayacağız ve 170 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika süresince pişireceğiz. Kürdan kontrolü yaparak piştiğini anlayabilirsiniz. Kekimizi tepsiye yaydıktan sonra tepsiyi hafifçe sallayıp 170 derece fırında pişirdim. Bir 10 dakika kadar soğuduktan sonra rulo şeklinde sarıyorum ve 20 dakika kadar bekletiyorum. Kremamı sıkma torbasına dolduruyorum ve arasına sıkacağım. Sıkma torbası kullanmanız şart değil. Kaşıkla da yayabilirsiniz. Yaklaşık 20 dakika beklettiğim kekimi dikkatlice açıyorum ve kağıttan ayırıyorum. Bu aşamada yavaş ve dikkatli olmanız gerekiyor. Hızlı hareket ederseniz kekiniz parçalanabilir. Gördüğünüz gibi çok kolay ayrılıyor. Kekimi kağıttan ayırdıktan sonra tekrar açıyorum ve arasına kremasını sıkacağım. Daha sonra çilek ve fıstıkla süsleyip tekrar rulo haline getireceğim. Ben keki ıslatmadım. Yumuşak bir kek olduğu için. İsterseniz bir miktar süt veya meyve suyuyla keki biraz ıslatıp nemlendirebilirsiniz.
Arası için ben çilek ve çikolata kullandım. Siz dilerseniz başka bir meyve de kullanabilirsiniz. Veya sade çikolatayla da sarabilirsiniz. Kreması zaten çok yumuşak bir krema olduğu için çok lezzetli, sade kremalı bir şekilde de yapabilirsiniz. Sararken dikkatlice sarıyoruz ve yaklaşık dolapta 3-4 saat dinlendikten sonra dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Bir gün öncesinden yaparsanız daha güzel olur. Ben üzeri için krema ve çilekli çikolatayı erittim. Bu şekilde süsledim. Dilerseniz sade çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Kalan kremayı da üzerine sıktım. Çok güzel ve lezzetli bir pasta oldu. Mutlaka deneyin. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.